İnanın hava o kadar sıcak ki yani kaç derece hiç bilmiyorum. Tayfun kaç derece vardır ya bu sıcak?
Yenge vallahi acayip sıcak. Bir 40 var bence hissedilen.
Yani aşırı bir sıcak var ve hani demin böyle nazar mı oldu? Birden ağlamaya başladım. Kız ben niye ağladım demin? Elbisemi bulamadım. Aradığım yerde yok. Nerede benim bir elbisem <laughs> falan diye. Birden bir baktım gözlerim yaşarmaya başladı. Bilmiyorum nedense böyle yorgunluk herhalde üst üste geldi. Biraz da nazar oldu. Biraz gözlerim şişti o yüzden. Bende de şey vardır. Hemen böyle göz sulu gözlük vardır yani.
Ya kime çekmişsin?
Neyse.
Annem gibi öyle değil.
Bilmiyorum kime çektim.
Nuri amca öyle değil.
<laughs>
Hayriye Sultan öyle değil.
Valla bence nazar oluyor bana ya.
Muhtemelen yenge.
Vallahi nazar oluyor.
Göz var. Göz var.
Gerçekten bir maşallah deyin kız her şey yoluna gitsin.
Hemen bir nazar boncuğu bırakalım oraya.
Aynen bir nazar boncuğu. Şimdi <laughs> yengeye nazar boncuğu. Güzelce hazırlanacağız. İki tane elbisem var. Çok şükür ikisi de çıktı. Bir tanesi kahverengi. Bir tanesi de siyah. Siyah olan bir tık daha abartı bence, değil mi Barış?
Güzel ama çok güzel.
Bence de çok güzel ya. Hangisi?